Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Bakan hoş geldiniz. Ben size öncelikle Kocaeli'de bu SEDAŞ'ın neden böyle bu kadar torpilli olduğunu soruyorum açıkçası.
Sen soru soracak mısın? Van'la ilgili Sen benim yerime
Çünkü inanılmaz bir şekilde Kocaeli halkı SEDAŞ'tan şikayetçi ve size bir sürü de soru önergeleriyle bu konuyu sordum. Ama yeterli cevap alamıyorum. Kocaeli halkı büyük bir zarar içinde. Altyapı çalışmalarını zamanında doğru dürüst yapmadığı için habire elektrik kesintileri yaşadı. İllallah ettik artık. Ve habire altyapı eksikliğinden dolayı yeni kesintiler oluyor. İnsanlar maddi zararlar yaşıyor. Elektriği kesiliyor ve insanlar işte beyaz eşyası bozuluyor. 90-100 bin liralık masraflar yaşayabiliyor. Yüksek faturalar geliyor. İzahı mümkün olmayan yüksek faturalar ve geciken faturalar yüzünden katlanarak geliyor faturalar. Biz bunu size sorduk. İşte çeşitli cevaplar verdiniz ama tatminkar değil. Yine İzgaz'la da ilgili şikayetlerimiz var ve yine ayrıca DEDAŞ'la da ilgili birçok şikayet bize geliyor. Sayın Bakan, İzmir'de bir vahim hadise yaşandı. Özge Ceren Deniz'i biliyor musunuz? Bilmiyorum. Veya İnanç Öktemay isimleri size ne hatırlatıyor? Bu kişiler sırf bir su birikintisine bastıkları için hayatlarını kaybettiler. Bu ülke böyle bir ülke. Bir su birikintisine basıyorsun, elektrik çarpmasından ölü veriyorsun. Şimdi biz size bununla ilgili soru sormuşuz. Bakın cevap vermişsiniz bana. İzmir'deki vakayla ilgili soru önergesiyle sormuşum. Cevap hiç tatminkar değil. Yani Temmuz'da bu vaka olmuş. Şimdi Kasım'dayız. Hala idari, adli soruşturmalar sürüyormuş falan. Ya firma belli değil mi Sayın Bakan? Yapılan hata belli değil mi? 4 aydır neden bir ceza kesilmiyor? Ya bunu yani bize hep böyle cevaplar veriyorsunuz. İşte soruşturmalar yürümektedir, sürmektedir. Ya bu TEDAŞ'ın, EPDK'nın denetimi nasıl oluyor anlamak mümkün değil. Lütfen bu konuda daha sıhhatli açıklamalar yapın. Ayrıca Sayın Bakan, geçtiğimiz Perşembe günü ben mecliste bir konuşma yaptım. Ve Azerbaycan Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattından niye petrollerin İsrail'e aktığını, bu sevkiyata niye izin verdiğimizi, niye varil başına 80 sent komisyon aldığımızı sordum. Bunun üzerine Sayın Özlem Zengin sizi aramış. Bize öyle dedi mecliste. Enerji Tabii Kaynaklar Bakanımızı aradım. Bana bilgi verdi dedi. Çok ilginç bilgiler verdi bize. Dedi ki ya 80 sent değil 1 dolar 27 sent alıyor Rus. Yani Azerbaycan'dan İsrail'e akan petrolden 1 dolar 27 sent Türkiye kazanıyormuş. 700 bin varil günde petrol akıyormuş ve buradan büyük paralar kazanılıyormuş. İnanılmaz bir şey. Peki sonrasında ne dedi? Ya dedi biz Sayın Bakanımız dedi ki firmalarla konuştuk. İşte o Azerbaycan'dan Bakü Tiflis'ten Boru hattından akan petrol İsrail'e gitmiyor diye. Siz rica etmişsiniz. Ama ben Azerbaycan İstatistik Kurumu'nun raporlarına baktım. Azerbaycan Gümrük Komitesi'nin raporlarına baktım. Hiç de öyle söylemiyor. Bakın, Azerbaycan'dan Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattıyla 17,6 milyon petrol akmış. Bunun Azerbaycan'dan İsrail'e giden miktarı 2023'ün ilk 9 ay rakamlarını veriyorum. 1,99 milyon ton. 2024'ün ilk 9 ay rakamlarını veriyorum. 2,37 milyon ton. %18 artış var Sayın Bakan. Yani apaçık rakamlar ortada. Azerbaycan İstatistik Kurumu'nun rakamı ortada. Siz kalkmışsınız Özlem Zengin'e böyle bir bilgi vermişsiniz. Ya siz yalan atıyorsunuz ya da Özlem Zengin yalan atıyor. Bu konuda bir sarahat oluşsun lütfen. Bir açıklık oluşturun. Ya olacak bir iş değil. Vallahi bakın, bu açıklama karşısında tüm parti başkan vekilleri dalga geçti. Kimisi dedi ki ya uçarak mı gidiyor acaba Ceyhan'dan. Kimisi dedi ki Rize'de Burger King açmaya benzer. Burger King açtık ama gitmiyoruz demeye benzer. Kimisi de bir gecede İstanbul Sözleşmesi'ni iptal edenler bu sözleşmeyi nasıl iptal edemez diye sordu. Hakikaten de soykırım yapan bir ülkeye yapılan sevkiyat durdurulabilir. Ben inceledim bunu. Uluslararası hukuk var. Biz bu sevkiyatı durduramıyoruz demeyin Sayın Bakan. Uluslararası hukuk buna izin veriyor. Soykırım yapan bir ülkeye sevkiyat durdurulabilir. Hiçbir şekilde de muahaze edilmezsiniz. Bakın. Sorgulanmazsınız. Buradaki en azından yalan bitsin ve soykırımcı bir ülkeye petrol sevkiyatı yapılmasın.
Sayın Gergerlioğlu, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum Sayın Gergerlioğlu.
Sayın Bakan, SEDAŞ'ı altyapı eksiklikleri, kesintiler, maddi zarar oluşturması ve yüksek faturaları, geciken faturaları dolayısıyla uyaracak mısınız? Afganlı işçi Muhammed Nurtani'yi yakarak öldüren bir madenci vardı. Onun madeni vardı ve denetlememiştiniz. Adam işçisini yakarak öldürdü. Bu konuda ne diyeceksiniz? İzmir'de su birikintisine basan ve elektrik çarpmasıyla ölen iki vatandaşımız hakkında ne zaman soruşturma bitecek ve o şirket ceza alacak? Yine Azerbaycan'dan İsrail'e sevk edilen petrolle ilgili doğru ve tatminkar bilgileri ne zaman vereceksiniz? Evet, biz satmıyoruz. Erdoğan cebine atmıyor, devletin kasasına giriyor ama varil başına 1 dolar 27 sent komisyon alıyoruz soykırımcı İsrail'e giden petrolden ve Azerbaycan Gümrük Komitesi'nin raporları da apaçık ortada.
Sayın Bankoğlu.